Arkadaşlar hoş geldiniz. Video görselde yani basit bir iş yapacağız ama sim tepsisi kırılmış, sim yuvası içeride kalmış. Samsung A34'ü sökeceğiz. Hani içinin nasıl açılacağıyla alakalı bir video olacak bu. Bir de işte kırık olan parçayı çıkartacağız içeriden. Sim içeride kalmış. Yani videonun konusu nasıl açılır tarzı bir video olacak. Bu tür videolara meraklı olan arkadaşlarım da izleyebilir düşüncesiyle kanalıma da bu videoyu yükleyeceğim. Bu çok ince bir plastik olduğu için arkadaşlar, hani kapağı zedeleme şansım da çok düşük. Zaten bu balata spreyini sıkınca arkadaşlar şu çift taraflı bant hemen kendini bırakıyor. Hemen bataryayı boşa alın ki arkadaşlar istenmeyen kazalara, bir de mümkün mertebe plastik malzemelerle çalışmaya çalışın arkadaşlar. Çalışmaya bakın. Şuralarda, şurada bir vida var. Şuradaki vidayı da almadan zorlarsanız sıkıntı olur.
Normalde bunun tık diye çıkması lazım ama şimdi bazı parçalar içeride kaldığı için bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Sim kart falan içeride. Bunu da şuradan ucu kırık olduğu için dikkatli bir şekilde çekip alacağım. Normalde şöyle bir materyal bu. Ama müşterim kırmış. Şimdi ben bunu buraya Japonlasam, yapıştırsam yani kilimcinin kör oldu. Çok sağlam olmayacak.
Merhabalar, kolay gelsin.
Çok sağlam olmayacak. Bu yüzden arkadaşlar ben şu sim tepsisinin sıfırını getirtiyorum. Sıfırını takıp toplayacağım. Bu da böyle bir video oldu arkadaşlar. Yani en çok dikkat edeceğiniz şey cihazı söktüğünüz zaman hemen güç kaynağını çıkartın. Arkadaşlar sim tepsisi geldi. Sim tepsisini de taktım ben. Şöyle sağlamasını da yapalım. Sim kart yok. Şebeke geldi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.